Üçüncü Bölüm. Babamın bir zamanlar Belucistan'da siyah bir ayıyla güreştiği rivayet edilirdi. Öykü bir başkasıyla ilgili olsaydı Afganların abartma huyunu anımsar laf deyip geçerdik. Ne yazık ki ulusal bir hastalığa dönüşmüş olan bu huya göre birinin oğlunun doktor olduğuyla övündüğünü duyunca çıkarmanız gereken sonuç şudur. Oğlan büyük olasılıkla lisedeyken bir biyoloji sınavından iyi not almıştır. Ama baba hakkındaki herhangi bir öykünün doğruluğundan hiç kimse kuşku duymazdı. Kuşkusu olanlar da eh, babanın sırtındaki ince uzun tırnak izlerine bakabilirlerdi. Babanın güreşini gözümün önüne defalarca getirdim. Rüyamda bile gördüm. O düşlerde babayla ayıyı birbirinden bir türlü ayıramazdım. Babaya o ünlü lakabını takan kişi Rahim Han'dı. Tufan Ağa. Bir başka deyişle Kasırga Bey. Bu takma at babama gerçekten yakışıyordu. O bir doğa olayı, iri yarı peştunların kusursuz bir örneğiydi. Gür bir sakalı, kendisi kadar asi, kıvırcık kahverengi saçları, bir söğüt ağacını kökünden sökebilecek kadar güçlü görünen elleri ve Rahim Han'ın tanımıyla şeytana bile diz çöktürecek kadar keskin siyah gözleri vardı. Davetlerde bir doksanlık cüssesiyle salona bir fırtına gibi dalar, bütün başlar güneşe dönen ayçiçekleri gibi ona çevrilirdi. Baba uykusunda bile görmezden gelinmesi olanaksız biriydi. Kulaklarıma pamuk tıkar, yorganı başıma çeker, yine de babanın horultusunu duyardım. Bir kamyon motorunun gümbürtüsünü andıran horultular duvarları delip geçerdi. Üstelik yatak odam koridorda babanın odasının tam karşısındaydı. Annemin onunla aynı odada uyumayı nasıl başardığını hala anlayabilmiş değilim. Onunla tanışsaydım anneme sormak istediğim şeylerden biri de budur. bin dokuz yüz altmışların sonlarına doğru ben beş altı yaşındayken baba bir yetimhane yaptırmaya karar verdi. Ayrıntıları Rahim Han'dan dinledim. Babanın hiçbir mimarlık deneyimi olmamasına karşın projeyi kendi eliyle çizdiğini anlattı. Aklı başında tanışları bu saçmalığa son verip bir mimar tutmasını öğütlemiş, baba elbette kabul etmemiş. Onlar da bu dik başlılık karşısında başlarını esefle sallamış. Ama baba başarmış. Onlar da bu zafer karşısında başlarını saygıyla eğmişler. Kabil Irmağı'nın güneyinde Meyvant Caddesi'nin hemen arkasında yapılan iki katlı yetimhanenin bütün masraflarını baba karşılamış. Rahim Han babanın inşaatı kent parasıyla tamamladığını, mühendislerin, elektrikçilerin, su tesisatçısı ve işçilerin, gönlüne alınması gereken belediye görevlilerinin de elbette parasını cebinden verdiğini anlattı. Yetimhanenin inşaatı üç yıl sürdü. Artık sekizime basmıştım. Açılışın bir gün öncesini çok iyi anımsıyorum. Baba beni Kabil'in birkaç kilometre dışındaki Garga Gölü'ne götürmüştü. Hasan'ı da çağırmamı söyledi ama ben Hasan'ın yapılacak işleri olduğu yalanını uydurdum. Babayla baş başa olmak istiyordum. Ayrıca bir keresinde Hasan'la Garga Gölü'ne gitmiştik ve Hasan taşı suda tam sekiz kez sektirmişti. Benim rekorumsa beşti. Baba da yanımızdaydı. Bizi seyrediyordu. Hasan'ın sırtına pat pat vurmuştu. Hatta kolunu onun omuzuna bile dolamıştı.
Babayla ben yalnız ikimiz göl kıyısında tahta piknik masalarından birine oturduk. Haşlanmış yumurtayla köfteli sandviç yedik. İki nan diliminin arasına yerleştirilmiş köfteyle salatalık turşusu. Suyun rengi lacivertti. Güneş ışıkları cam duruluğundaki yüzeyde ışıldıyordu. Cumaları göl biraz hava almak için kent dışına kaçan ailelerle dolup taşardı. Ama o gün hafta ortasıydı ve bir tek babayla ben vardık. Bir de uzun saçlı sakallı birkaç turist, onlara hippi dendiğini duymuştum. Rıhtıma oturmuş ayaklarını suya sarkıtmışlardı, balık tutuyorlardı. Babaya saçlarını neden uzattıklarını sordum ama baba homurdandı, yanıt vermedi. Ertesi günkü konuşmasını hazırlıyordu. Elle yazılmış bir deste buruşuk kağıdı karıştırıyor, kalemiyle şuraya buraya not alıyordu. Yumurtamı yedim ve babaya okuldaki çocuklardan birinin söylediği şey doğru mu diye sordum. Yanlışlıkla yumurta kabuğunu ısırırsan hemen tükürmeliydin. Baba bir, bir kez daha homurdandı. Sandviçimden bir ısırık aldım. Sarı saçlı turistlerden biri güldü, ötekinin sırtına vurdu. Uzakta gölün karşısında bir kamyon tepeyi ağır ağır tırmanıyordu. Dikiz aynasına vuran güneş ışığı parladı. Galiba bende saratan var dedim, kanser. Baba esintide uçuşan kağıtlardan başını kaldırdı, meşrubatı kendin de alabilirsin dedi, arabanın bagajında diye ekledi. Ertesi gün yetimhanenin avlusundaki bütün iskemleler doluydu. Bir sürü insan açılış törenini ayakta izlemek zorunda kaldı. Rüzgarlı bir gündü. Yeni binanın ana girişinin hemen önünde kurulmuş olan yükseltide babanın arkasında oturuyordum. Baba koyu yeşil bir takım elbise giymiş, astragan bir kalpak takmıştı. Konuşmanın ortalarına doğru rüzgar başındaki şapkayı uçurdu, herkes güldü. Şapkayı tutmam için bana işaret etti. Buna çok sevinmiştim. Çünkü böylece herkes onun benim babam olduğunu anlayacaktı. Yeniden mikrofona döndü. Umarım benim bina benim şapkamdan daha dayanıklıdır dedi. Yine herkes güldü. Baba konuşmasını bitirince insanlar ayağa kalkıp alkışladılar. Alkışlar uzun bir süre kesilmedi. Daha sonra sırayla onun elini sıktılar, saçlarımı karıştıranlar, benim elimi sıkanlar da oldu. Babayla bizimle öyle gurur duyuyordum ki. Ama babanın bütün başarılarına karşın insanlar iş konusunda ona güvenmeyi bir türlü beceremezdi. Babaya kanında ticaret olmadığını, babası gibi hukuk okuması gerektiğini söylerlerdi. Oysa baba işini başarıyla yürütmekle kalmayıp Kabil'in en zengin tüccarlarından biri olmuş, yanıldıklarını kanıtlamıştı. Baba ve Rahim Han halı ticaretine ek olarak tıkır tıkır işleyen iki eczane ile bir lokantanın sahibiydiler. Son derece başarılı bir ortaklıktı. Aynı şekilde baba iyi bir evlilik yapamayacağını ileri sürenlere inat, ne de olsa asil bir aileden gelmiyordu. Annemle çok iyi eğitim almış Kabil'in en saygın, en güzel ve en iffetli kızlarından biri sayılan Sofia Akrami ile evlenmişti. Üniversitede klasik Farsça dersi veren bu genç kadın üstelik kraliyet ailesinden geliyordu. Babam ondan sürekli prensesim diye söz ederek bu gerçeği fesat ahbaplarının yüzüne çarpardı.
Beni bu açık sırıtan istisnayı saymazsak babam çevresindeki dünyayı gönlüne göre yoğurmuş birisiydi. Sorun babanın dünyayı siyah beyaz görmesiydi ve neyin siyah neyin beyaz olduğuna karar verişinde. Hayatı böyle yaşayan birine duyduğunuz sevgiye mutlak bir korku eşlik eder. Belki biraz da nefret. Beşinci sınıftayken bize İslam'ı öğreten bir din hocamız vardı. Adı Molla Fethullah Han'dı. Çiçek bozuğu bir yüzü, boğuk bir sesi olan kısa boylu tıknaz bir adam. Bize zekatın ve hac görevinin erdemlerini anlatır, günde beş kez kılınan namazı ve namaz sırasında okunan karmaşık duaları öğretir, Kur'an'dan ayetler ezberletirdi. Tercüme etme zahmetine hiç kalkışmadığı bu Arapça sözcükleri, Tanrı sizi daha iyi duyabilsin, en doğru biçimde telaffuz etmemiz için bizi sıkıştırır, bunun için de bazen elinde soyulmuş söğüt dalından yararlanırdı elindeki. Bir gün bize İslam'ın içki içmeyi korkunç bir günah saydığını söyledi. İçenler bunun hesabını kıyamet günü verecekti. O günlerde Kabil'de içki içmek yaygın bir alışkanlık değildi zaten. İçki yüzünden halk önünde kırbaçlanan falan da yoktu. Ama yine de içki içenler saygıdan bu işi gizli gizli yaparlardı. İnsanlar viskilerini ilaç niyetine kahverengi kese kağıtlarına belli eczanelerden alırlardı. Torbayı görülmeyecek biçimde taşır, yine de dükkanın ününü bilenlere, bilenlerin ters, ayıplayan bakışlarına hedef olurlardı. Molla Fethullah Han'ın söylediklerini aktardığımda üst katta babanın çalışma odasındaydık. Baba odanın bir köşesine yerleştirilmiş olan bardan kendine viski doldurmaktaydı. Dinledi, başını salladı. Sonra içkiden bir yudum aldı. Gelip deri divana oturdu. Kadehini bıraktı, beni kucağına çekti. Bir çift kütüğün üzerinde oturuyormuş duygusuna kapıldım. Derin bir soluk aldı. Soluğunu burnundan salıverdi, bıyığının arasından geçerken tıslamaya boğuk bir ıslığa dönüşen ses hiç kesilmeyecek gibiydi. Ona sarılsam mı yoksa dehşet içinde fırlayıp kaçsam mı bir türlü karar veremiyordum. Okulda öğrendiklerinle gerçek yaşamdaki eğitimin arasında bocaladığını görüyorum dedi o derin sesiyle. Peki ama eğer söyledikleri doğruysa sen bir günahkar oluyorsun değil mi baba? Hmm. Baba bir buz parçasını dişleriyle ezdi. Babanın günah konusunda neler düşündüğünü bilmek ister misin? Evet. Öyleyse anlatayım dedi baba. Ama önce bir şeyi çok iyi anlamanı istiyorum Emir. O sakallı yobazlardan asla değerli bir şey öğrenemezsin. Molla Fethullah Han'ı mı kastediyorsun? Baba kadehini salladı, buzları şıngırdadı. Hepsini kastediyorum. O kendini bir bok sanan, her şeyin üstünde gören maymunların sakalına tüküreyim. Kıkırdadım. Babanın herhangi bir maymunun sakalına tükürür, tükürürkenki görüntüsü gerçekten komikti. Tek bildikleri tesbih çekip anlamadıkları bir dilde yazılmış bir kitabı papağan gibi tekrarlamak. İçkisini yudumladı. Afganistan bunların eline geçerse Allah yardımcımız olsun.
Ama Molla Fethullah Han iyi birine benziyor dedim hala kıkır kıkır gülerek. Cengiz Han da öyleydi dedi baba. Neyse bu kadar yeter. Günahı sordum, ben de anlatmak istedim. Dinliyor musun? Evet dedim gülmemek için dudaklarımı büzerek. Ama burnumdan bir kıkırtı kaçtı. Horultuya benzer bir ses çıktı. Bunun üzerine kahkahayı koyuverdim. Babanın buz gibi gözleri gözlerime çivilendi. Aynı anda gülmeyi kestim. Şurada seninle iki erkek gibi konuşmaya çalışıyorum. Bir kez olsun becerebilir misin bunu? Evet babacan diye geveledim. Babanın bir iki sözcükle canımı nasıl yakabildiğine bir kez daha şaşarak. Çabucak uçup giden güzel bir an yaşamıştık. Baba bırakın kucağına almayı benimle doğru dürüst konuşmazdı bile. Bense bir aptal gibi harcamıştım o zamanı. Güzel dedi baba, gözleri ikircikliydi artık. Şimdi mollalar ne derse desin yalnızca bir günah vardır. Tek bir günah. O da hırsızlıktır. Onun dışındaki bütün günahlar hırsızlığın bir çeşitlemelisidir. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Hayır babacan dedim. Anlamak için kendimi umutsuzca zorlayarak. Onu bir kez daha hüsrana uğratmak istemiyordum. Baba sabırsızca içini çekti. Bu da canımı acıttı çünkü sabırsız biri değildi. Eve hava karardıktan çok sonra döndüğünü, döndüğü, akşam yemeğini tek başıma yediğim günleri anımsadım. Ali'ye babanın nerede olduğunu, eve ne zaman geleceğini sorardım. Oysa inşaat alanında olduğunu, şunu ya da bunu denetlediğini çok iyi bilirdim. Buysa sabır isterdi değil mi? Uğruna yetimhane yaptırdığı çocuklardan daha şimdiden nefret ediyordum. Bazen keşke anne babalarıyla birlikte ölselerdi derdim. Bir insanı öldürdüğün zaman bir yaşamı çalmış olursun dedi baba. Karısının elinden bir kocayı, çocukların elinden bir babayı almış olursun. Yalan söylediğinde birinin gerçeğe ulaşma hakkını çalarsın. Hile yaptığın, birini aldattığın zaman doğruluğu, haklılığı çalmış olursun, anlıyor musun? Anlıyordum. Baba altı yaşındayken bir gece yarısı büyük babanın evine hırsız girmiş, saygın bir yargıç olan büyük babam adamın karşısına dikilmiş ama hırsız onu boğazından bıçaklayıp oracıkta öldürmüş ve babadan babasını çalmış. Kent halkı katili ertesi gün daha öğleye kalmadan yakalamış. Adamın Kunduz yöresinden gelen serserinin teki olduğu anlaşılmış. Onu bir meşe dalında astıklarında ikindi namazına daha iki saat varmış. Bu öyküyü babadan değil, Rahim Han'dan dinlemiştim. Baba hakkındaki bilgileri hep başkalarından alırdım zaten. Çalmaktan daha kötü bir suç yoktur Emir dedi bana. Kendisine ait olmayan bir şeyi alan insan, bu ister bir can olsun ister bir dilim nan, aşağılıktır. Böyle birinin yüzüne tükürürüm. Böyle biriyle yollarımız kesiştiğinde Allah yardımcısı olsun, anlıyorsun değil mi? Babanın bir hırsızı evire çevire dövme fikri hem gülünç hem ürkütücüydü. Evet baba. Yukarıda bir yerde bir tanrı varsa umarım benim viski içmem ya da domuz yememden çok daha önemli meselelerle uğraşıyordur. Hadi in bakalım. Böyle günahtan konuşup durmak beni yeniden susattı.
Barda kadehini dolduruşunu izledim. Ve az önceki konuşmamıza benzer bir konuşmayı bir daha ne zaman yapacağımızı merak ettim. Çünkü gerçeği söylemek gerekirse hep babanın benden az çok nefret ettiğini hissederdim. Neden etmesin ki? Her şey bir yana sevgili biricik karısını, güzeller güzeli prensesini öldürmüştüm, öyle değil mi? Buna karşılık da en azından babaya benzeme nezaketi gösterebilirdim. Oysa ona hiç çekmemiştim, hem de hiç. Okulda şercanji denen bir oyun oynardık. Bir tür şiir yarışması. Farsça öğretmenimin gözetiminde yapılır, aşağı yukarı şöyle gelişirdi. Sen bir şiirden bir dize söylerdin, rakibin de altmış saniye içinde senin ağzından çıkan son harfle başlayan bir başka dize söylemek zorundaydı. Sınıftaki herkes beni takımına almak isterdi. Çünkü on birime bastığımda Hayyam'dan, Hafız'dan ya da Rumi'nin ünlü mesnevisinden düzinelerce dizeyi ezbere biliyordum. Bir keresinde bütün sınıfa karşı tek başıma oynadım ve kazandım. O akşam bunu babaya anlattım. Başını sallamakla yetindi. Güzel diye mırıldandı. İşte babamın kayıtsızlığından kaçıp ölmüş annemin kitaplarına sığınmış olmam böyle oldu. Bir de Hasan'a elbette. Bulduğum her şeyi okuyordum. Rumi, Hafiz, Sadi, Victor Hugo, Jules Verne, Mark Twain, Ian Fleming. Annemin kitaplarını okuyup bitirince sıkıcı tarih kitaplarına değil, onlara pek elimi sürmezdim. Bir tek romanlara, destanlara düşkündüm. Harçlığımı kitaplara yatırmaya başladım. Sinema Park'ın yakınındaki kitapçıdan her hafta bir kitap alırdım. Odamdaki raflar dolunca onları karton kutularda biriktirmeye başladım. Bir şairle evlenmek başka şeydi, burnunu şiir kitaplarından kaldırmayan bir oğulla, oğula sahip olmak başka bir şey elbette. Babanın hayal ettiği erkek evlat böyle değildi. Gerçek erkekler şiir okumazdı. Hele şiir yazmak Tanrı korusun. Genç erkekler, gerçek erkek çocukları tıpkı babanın gençken yaptığı gibi futbol oynardı. Edebiyata düşkünlüğüm baba için gerçekten sabır isteyen bir durumdu. bin dokuz yüz yetmişte babam yetimhane inşaatından bir süreliğine uzaklaşmış, Dünya Kupası maçlarını televizyondan izlemek için Tahran'a gitmişti. O günlerde Afganistan'da henüz televizyon yoktu. Futbol tutkusunu bana da aşılamak için beni bir takıma yazdırdı. Ama acınacak durumdaydım. Takımın yüz karısıydım. Sürekli ya güzel bir pasın arasına giriyordum ya da gole giden oyuncunun önünü tıkıyordum. Sıska bacaklarımla sahada bir o yana bir bu yana seyirtir, kimse bana pas vermediği için sızlanıp dururdum. Kollarımı deli gibi sallayıp hey bana bana diye çağırıp dursam da takım arkadaşlarım beni görmezden gelirdi. Babamın spor becerilerinin zerresini bile almadığım anlaşılınca baba beni hiç olmazsa ateşli bir taraftara dönüştürmeyi denedi. Bu kadarını becerebilirdim herhalde, değil mi? Elimden geldiğince uzun bir süre ilgileniyormuş numarası yaptım. Kabil takımı Kandabar'ı yendiğinde babayla birlikte çığlıklar attım. Hakem bizim takıma penaltı verince küfrü bastım. Ama baba bu ilginin içten olmadığını hissetti ve oğlunun asla futbol oynamayacağını, hatta seyretmeyeceği gerçeğini kabullendi.
Babanın beni ilkbaharın ilk günü Afgan yılbaşısına götürdüğü yıllık buzkaşı turnuvasını hatırlıyorum. Buzkaşı Afrik, Afganistan'ın milli tutkusuydu. Hala öyledir. Genellikle zengin hamilerce desteklenen son derece yetenekli bir binici, yani bir çependaz, oyun alanındaki bir keçi ya da koyunun leşini yerden kapmaya dört nala kaldırdığı atıyla stadın çevresine bir tur attırdıktan sonra hayvan leşini önceden belirlenmiş olan sayı çizgisinin içine atmaya çalışır. Bu arada öteki çependazlar onu kovalar. Leşi elinden almak için her yolu denerler. Tekme, yumruk, kırbaç savurmak, tırmık serbesttir. O gün izleyiciler avaz avaz bağırıyor, meydandaki atlılar savaş naraları atarak bir toz bulutu içinde hayvan leşini kapmaya çalışıyordu. Toprak atların toynakları altında sarsılıyordu. Biz yukarıdaki tribünden seyrediyorduk. Biniciler önümüzden dolu dizgin haykırarak, kükreyerek geçiyor, atların ağzından salyalar, köpükler fışkırıyordu. Bir ara baba bana birini gösterdi. Emir, şu etrafı kalabalık adamı görüyor musun? Görüyordum. O Henry Kissinger. Ya dedim. Henry Kissinger'ın kim olduğunu bilmiyordum. Sormaya hazırlandım ama aynı anda dehşet içinde çependazlardan birinin attan düştüğünü ve toynakların altında ezildiğini gördüm. Bedeni bez bir bebek gibi oradan oraya sürükleniyor, sağa sola savruluyor. Sonunda atlılar uzaklaştı. Beden birkaç kez yuvarlandıktan sonra durdu. Bir kez seyirdi, sonra tam anlamıyla hareketsiz kaldı. Bacakları doğal olmayan bir biçimde bükülmüş, akan kan yerde bir havuzcuk oluşturmuştu. Ağlamaya başladım. Eve dönünceye kadar ağladım. Babanın direksiyona kenetlenmiş ellerini anımsıyorum. Sıkıyor, gevşetiyor, yine sıkıyordu. Yüzündeki tiksintiyi gizlemek için harcadığı yoğun çabayı hiç unutmayacağım. O gece babamın çalışma odasının önünden geçerken Rahim Han'la konuştuğunu duydum. Kulağımı kapıya yapıştırdım. Sağlıklı olduğu için şükretmelisin diyordu Rahim Han. Biliyorum, biliyorum ama sürekli kitap okuyor ya da uykuda yürür gibi evin içinde dolanıp duruyor. Ee, ben öyle değildim. Babanın sesinden hayal kırıklığı, hatta kızgınlık çıkıyordu. Rahim Han güldü. Çocuk, çocuklar boyama kitabı değildir. Onları en sevdiğin renklere boyayamazsın. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Kesinlikle onun gibi değildim. Birlikte büyüdüğüm çocuklar da değildi. Biliyor musun, bazen dünyanın en ben merkezci insanı oluyorsun dedi Rahim Han. O babaya bir türlü şeyler söyleyen, bu türlü şeyler söyleyebilen tek kişiydi. Bununla ilgisi yok. Yok mu? Yok. Neyle var peki? Babanın oturduğu koltuğun gıcırdadığını duydum. Gözlerimi yumdum, kulağımı kapıya biraz daha bastırdım. Duymak istiyor, duymak istemiyordum. Bazen şu camdan dışarıya bakıyor, onu mahallenin çocuklarıyla oynarken görüyorum. Onu itip kakıyor, oyuncaklarını elinden alıyor, şurasına burasına dirsek atıyorlar. Ve o asla karşılık vermiyor. Asla. Yalnızca başını öne eğiyor.
Şiddeti sevmiyor demek ki dedi Rahim Han. Demek istediğim bu değil Rahim, bal gibi biliyorsun diye atıldı baba. Bu çocukta eksik bir şeyler var. Evet, gaddarlık. Kendini savunmanın gaddarlıkla bir ilgisi yoktur. Mahallenin çocukları ona sataşınca ne oluyor biliyor musun? Hasan öne atılıp onları püskürtüyor. Kendi gözlerimle gördüm. Eve döndükleri zaman ona soruyorum. Hasan'ın yüzündeki yara nasıl oldu? O da düştü diyor. Sana söylüyorum Rahim, bu çocukta bir eksiklik var. Zamanla kendi yolunu bulacaktır dedi Rahim Han. Nereye doğru peki dedi baba. Kendini savunamayan bir çocuk hiçbir zaman savunamayan bir erkek olur. Her zamanki gibi aşırı basitleştiriyorsun. Hiç sanmıyorum. Öfkelisin çünkü işini devralamayacağından korkuyorsun. Şimdi kim basitleştiriyor bakalım diye sordu baba. Bak, birbirinizi sevdiğinizi biliyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Kıskanıyorum ama memnunum, ciddiyim. Birine, onu anlayan birine ihtiyacı var. Çünkü Tanrı şahit ben anlamıyorum. Ama Emir de beni endişelendiren, ifade edemediğim bir şey var sanki. Duraksadığını, doğru sözcükleri aradığını görebiliyordum. Sesini alçalttı ama onu yine de duyabildim. Doktorun onu karımın içinden çekip aldığını gözlerimle görmeseydim oğlum olduğuna asla inanmazdım. Ertesi sabah Hasan bana kahvaltı hazırlarken canını sıkan bir şey var mı diye sordu. Lafı ağzına tıkıverdim. Sen kendi işine bak. Rahim Han şu gaddarlık konusunda yanılıyordu. Dördüncü bölümde bırakıyoruz.